Geçtiğimiz günlerde yaşanan silahlı saldırıda yaralanan GÜNIŞIĞI Gazetesi imtiyaz sahibi gazeteci Nafiz Koca'nın hastanedeki süreci devam ediyor. Gazeteci arkadaşları Koca'ya bir sürpriz yaparak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı. 21 Ekim Çalışan Gazeteciler Günü'nde çalışma arkadaşları gazeteci Nafiz Koca'ya tedavi gördüğü hastanede bir sürpriz yaparak gününü kutladı.
Gazeteciler Gününüz kutlu olsun.
Geçtiğimiz günlerde pompalı tüfekli saldırıya uğrayan GÜNIŞIĞI Gazetesi imtiyaz sahibi gazeteci Nafiz Koca'nın hastanedeki tedavisi sürüyor. Çalışma arkadaşları Gazeteciler Günü'nde Nafiz Koca'yı unutmadı. Pastayla hastaneye giden gazeteciler Nafiz Koca'nın gününü kutlayarak kendisine moral oldular. Gazeteciliğe emek veren bütün basın mensuplarının gününü kutlayan GÜNIŞIĞI Gazetesi imtiyaz sahibi gazeteci Nafiz Koca, tedavi sürecinin devam ettiğini söyledi.
Benden önce sizlerin sahada olan kıymetli meslektaşlarımızın görsel ve yazılı basında emek sarf eden emektar arkadaşlarımızın 21 Ekim Dünya Basın Günü kutlu olsun. Allah'a çok şükür iyi, daha iyiye gidiyor. Hastanede Allah razı olsun hem ortopedi hem de plastik cerrahi bölümünün görevlileri çok kıymetli hocalarımdan asistanlarına, hizmetli personellerimizden hemşirelerimize kadar hepsinden çok üstün ve güzel kıymetli hizmetler görüyoruz. Bütün hemşerilerimize telefonlarla yakınlarımı arayarak uzaktan yakından hayırlı şifalar dileyen bütün hemşerilerimize ben teşekkür ediyorum. Bu vefalarının sonsuz ve unutulmaz olduğunu bir kez daha ifade ediyorum.